Gazi Paşa, Gazi Paşa, yörüklerle sen çok yaşa.
O kamyoncuların, tır şoförlerinin, onların hepsinin durumunu biliyorum. Ne yapılmalı? Bir tır garajı olmalı. Sadece bir alan değil hatta. Onların orada bir kompleksi olmalı. Kendi sosyal donatı alanları olmalı. Denizli'den çıkmış gelmiş, senin burada evin var ama evi olmayan meslektaşınızın duş alabileceği hijyenik duş kabini olmalı. Onların uzanıp yatabileceği bir askeri sistem ranzası olmalı. Şoförcü esnafımızın alayının muhafaza edileceği bir tır garajını inşa etmek bizim belediyecilik anlayışımızda var kıymetli hemşehrilerim. Bunun da altını samimiyetle çizmek istiyorum. Araçlarınızın muayenelerini yaptırmak için nereye götürüyorsunuz? Konaklı'ya götürüyorsunuz. Geçen Bakan Bey'e dedim ki Doğuş grubunu falan da bir arasanız dedim Sayın Bakan. Ancak buradaki bir alanın yetersizliğini söylediler. Altı dönümün üstü olması gerektiğini söylediler. Karayollarının da bir alanı varmış on beş dönüm. Oraya büyük araçlarımızın da gireceği muayene istasyonunun gelimini, gelişini inşallah sağlayacağız. Bunun da altını çizmek istiyorum. Özeti şu.
Paşa, yörüklerle sen çok yaşa. Mustafa.